Türkiye el ele büyük birliğe. Türkiye el ele büyük birliğe. Türkiye el ele büyük birliğe. Askerleriyiz. Turan Başkan ilerle. Alperenler seninle. Turan Başkan ilerle. Alperenler seninle. Turan Başkan ilerle. Alperenler seninle.
Evet, sevgili misafirlerimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinin Büyük Birlik Partisi milletvekili aday adayı tanıtım programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, vatan, millet, din ve devlet adına toprağa düşmüş aziz şehitlerimizle şehadetinin on dördüncü yıl dönümünde şehit liderimiz, Büyük Anadolu evladı şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun aziz hatıraları önünde sizleri saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum.
Yıllardır şehit liderimizin emaneti olan Büyük Birlik Partisi'nde canla başla çalışan, yılmadan, yıkılmadan partinin her, her kademesinde görev almış, layıkıyla yapan, şu anda Büyük Birlik Partisi Tekirdağ İl Başkanımız, M Y K üyemiz Sayın Turan Demircan'ı yirmi sekizinci dönem milletvekili adayları olarak sizlere takdim ediyorum. Şimdi kendisini mikrofona arz ediyorum.
Çok kıymetli basın mensupları, yine birbirinden kıymetli teşkilat mensupları, eşimiz, dostumuz, bizi bugün burada yalnız bırakmayan tüm sevdiklerim, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Konuşmama geçmeden önce e, bildiğiniz gibi bugün burada altı aday adayımız partimizin. Ben önce aday adaylarımızı il başkanı olarak son kez anons etmek istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi biraz sonra açıklamamı yapacağım. Onun için ben sırasıyla aday adaylarımızı e, buraya bir davet edip kısaca kendilerini tanıtmalarını rica ediyorum. Onun için e, burada herhangi bir sıralamamız söz konusu değil. Hepimiz aday adayıyız, ben de dahil olmak üzere. Arkadaşlarımı kısaca bir kendilerini tanıtsınlar istiyorum. Ömer Çetinkaya, Marmara Ereğlisi İlçe Başkanımız. Kendisi istifa ettiler, aday adaylığının müracaatında bulundular. Kendilerini kürsüye davet ediyorum. Bir iki kelimeyle kendilerini tanıtacaklar.
Kıymet, kıymetli misafirlerimiz, kıymetli dava arkadaşlarım, öncelikle herkes hoş geldi. Hoş geldiniz. on dördüncü on dört Mayıs değil mi başkanım? on dört Mayıs'ta yapılacak olan milletvekili seçimlerimizde inşallah adaylarımıza başvurumuzu yaptık. Vatanımıza, milletimize hayırlısı olsun.
Fatih Güler, Kapaklı İlçe Başkanımız.
Cümleten selamünaleyküm. Değerli basın mensupları, değerli hanımefendiler, beyefendiler, partimizin güzide temsilcileri, dava arkadaşlarım, Tekirdağ İl Başkanım, Merkez Karar Yönetimi üyemiz Turan Demircan Başkanım, kıymetli hanımefendiler, alperenler. Bu kutlu davada bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Sene bin dokuz yüz seksen iki Kahramanmaraş, Elbistan, Akbayır kasabasında dünyaya geldim. iki bin yılından beri Tekirdağ, Çerkezköy ve Kapaklı'da ikamet etmekteyim. iki bin on beş yılından beri partimiz ve davamız olarak belirli kademelerde iki dönem ilçe başkanlığı devam etmektedir. Önümüzdeki on dört Mayıs seçimlerinde de Büyük Birlik Partimiz adına seçimlere kendi amblemi ve adıyla gireceği için, seçim barajımız olmadığı için, davamız için, Muhsin Başkanımız için on dört Mayıs seçimlerinde ben de milletvekili aday adayım. Partimizin ve davamızın kurucusu Şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın on dördüncü yıl dönümü dolayısıyla Muhsin Başkanımızı ve dava arkadaşlarımızı rahmetle, minnetle anıyorum. Asrın felaketi olan on bir ilimizi etkileyen, hepimizi derinden üzen deprem felaketinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar, geride kalan ailelere sabrı cemiller ihsan ediyorum. Bugün burada bizi yalnız bırakmadığı için tekrardan teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar.
Mesut Uçar, Süleymanpaşa İlçe Başkanımız.
Sayın misafirlerimiz, sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Tekirdağ doğumlu, e, evli iki çocuğum var. İnşallah bu çıktığımız kutlu davada hep birlikte, birlikte, beraber, beraber olacağız inşallah.
Okan Acar, Çorlu İlçe Başkan Yardımcımız.
Sayın basın mensubu, basın mensubu arkadaşlarım, il başkanım, ilçe başkanlarım, hemşehrilerimiz bizi kırmayıp bu mutlu günümüzde yanımızda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz önümüzde on dört Mayıs'ta çok kritik bir seçim var. Bu seçim Türkiye için gerçekten dönüm noktası. Hepiniz konuya hakimsiniz zaten. Kısaca kendimden bahsedeyim. seksen altı Gümüşhane Kelkit doğumluyum. doksan yedi yılı itibariyle Çorlu'da ikamet ediyorum ve on yıllık da esnafım. Çok e, farklı kurumlarda yer aldık. Kuruluşlarda, S T K'larda. Yaklaşık sekiz yılda siyasetle uğraşıyoruz. Bir buçuk yıldır da başkanımızın e, emriyle Çorlu İlçe Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorum. Ve yine başkanımız ve dava arkadaşlarımın isteği üzerine, tabii burada da bizim isteğimiz var. Niye biz söz söylemeyelim, söz sahibi olmayalım diye bu dava için şehit liderimiz Muhsin Başkan'ın yoluna gitmek için yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerinde ben de milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. İnşallah çıktığımız bu yolda Allah ve yardım, yardımcımız olur. Teşekkür ederim.
Yılmaz Görgü, Şarköy İlçe Teşkilatımızdan arkadaşımız.
Cümleten hayırlı akşamlar. Herkes hoş geldi. Ben esnafım. bin dokuz yüz altmış beş Ankara doğumluyum. yirmi yıldır esnafım. İnşallah hayırlısı olursa birimiz veya birkaçımız gidebilirsek meclise bizden olsun. Belirli bir şey fark etmiyor. Ben kazanmışım, arkadaşım kazanmış. Hayırlısı olur, güçlü oluruz. İyi akşamlar.
Çok kıymetli basın mensupları, çok değerli dava arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, aziz dostlarım. Akşamın bu saatlerinde bizleri yalnız bırakmayıp buralara kadar geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirmi üç sıfır dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç Tokat Zile doğumluyum. Evli, iki kız çocuğu babasıyım. Lise mezunu, ticaretle uğraşan bir kardeşinizim. Siyasi hayatıma Çerkezköy'de Büyük Birlik Partisi'nde ilçe başkan yardımcılığı, ilçe başkanlığı ve devamında Tekirdağ İl Başkanlığı, iki bin on beş yılında Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partimizin ittifakı ile oluşan Milli İttifak'ta yedi Haziran seçimlerinde ortak listenin birinci sıra milletvekili adaylığı, yine bir Kasım'da yenileyen seçimlerde partimizden Birinci sıra milletvekilliği adaylığı. Yine akabinde Tekirdağ İl Başkanlığı görevlerinde bulundum. En çok partimizin, en son yapılan partimizin genel kurulunda Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi'nin daveti ve tensipleriyle M K Y K üyesi olarak görev aldım. Yine Genel Başkanımızın tensipleriyle Trakya bölgesinden sorumlu M K Y K üyesi olarak görevlendirildim. İl Başkanlığım döneminde partimizin üye kayıtlarında ilçe başkanlarım ve yönetim kadrosundaki teşkilat mensuplarımızın yoğun özverili ve başarılı çalışmalarıyla Türkiye genelinde aylarca birinci sırada olduk. En çok üye yapan il biz olduk. Tekirdağ'ı başarıyla temsil ettik. Şu anda da Türkiye'de nüfusa göre en fazla partimizin üyesi Tekirdağ'dır. Ben bu vesileyle bütün teşkilat mensuplarımıza, huzurlarınızda başta ilçe başkanlarım olmak üzere kadın kolları başkanlarıma, ocak başkanlarıma bir kez daha sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sevgili dostlarım, başkanlarım, dava arkadaşlarım, bizler görev adamlarıyız. Bizler dava adamlarıyız. Bizler menfaat gözetmeden, gecesini gündüzüne katarak taş üstüne taş nasıl koyarız derdine düşmüş, siyaseti Allah rızası için birilerinin derdine nasıl derman oluruz, nasıl çözüm buluruz, nasıl yardımcı oluruz derdiyle dertlenen insanlarız. Hep bunu yapmaya çalıştık. Allah ömür verirse de aynı yolda, aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere Büyük Birlik Partisi bin dokuz yüz doksan üç yılında Şehit Muhsin Yazıcıoğlu ve arkadaşları tarafından kurulmuş olan siyasi bir harekettir. Çok kısa bir süre önce otuzuncu yılımızı kutladık. Nice otuz yıllarda kutlamaya devam edeceğiz inşallah. Şehit Muhsin Yazıcıoğlu hayatı boyunca hep vatan dedi, hep milletim dedi, hep bayrağım dedi. Yedi buçuk yıllık cezaevi hayatının beş buçuk yılını tek başına bir hücrede geçirdi. Ne zorluklar yaşadı. Yine de vatanım, yine bayrağım, yine devletim dedi. Bir gün isyan etmedi. Çünkü o iman sahibiydi. O birileri gibi gidip ülkesini Amerikalılara, İngilizlere, emperyalistlere, vatan hainlerine şikayet etmedi. O demokrasi aşığı, vatan sevdalısı bir vatan delisiydi.
Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!
Hayatı boyunca dik durdu, düz yaşadı. O hayatını inançları uğruna, vatanı uğruna kaybetti. Defalarca suikaste uğradı. Yılmadı, korkmadı, ürkeklerden değil, erkeklerden oldu. Siyasi hayatı boyunca yüzde ikiden fazla oy alamadı ama şehadetinde milyonları ağlattı. Milyonlar ağıt yaktı. Hayatı, yaşamı, adamlığı okullarda ders niyetine okutulacak adam oldu. Mekanı cennet olsun. Ruhu şad olsun. Büyük Birlik Partimiz ve teşkilat mensuplarımız iki bin on beş yılında yapılan hain darbede Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi'nin talimatları ile aynen Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun yirmi sekiz Şubat'ta tanklar Ankara'da yürürken verdiği o tepkiyi on beş Temmuz'da da İstanbul'da, Ankara'da yine tankların üstünde, önünde fazlasıyla verdi ve Cumhur İttifakı o gün meydanlarda kuruldu. Partimiz ve Genel Başkanımız vatanın birliğini, bölünmez bütünlüğünü ve devletin devamını esasını göz önünde bulundurarak hiçbir beklenti ve menfaat peşinde olmadan Cumhur İttifakı'na ve devletine sahip çıkmıştır. Şu an içinde bulunduğumuz süreçte daha dünkü partiler, siyasi oluşumlar kurdukları güya altılı masalarda Cumhurbaşkanı yardımcılıkları, bakanlıklar, grup kuracak kadar milletvekili sayıları, genel müdürlükler, genel müdürlükler, kadrolar, daha neler neler peşindeler. Başaramayacaksınız. Başaramayacaksınız, başaramayacaksınız. Bizler hiçbir zaman koltuk sevdalısı olmadık. Rant peşinde, ihale peşinde olmadık. Olamayız. Rabbim de bizlere nasip etmesin. Eğer bizler birileri gibi o makamları kendi menfaatlerimiz için istersek yine Rabbim bizlere bunu nasip etmesin. Devletin kurum ve kuruluşlarını çevremize, ailemize, eş, dost ve akrabalarımıza peşkeş çekecekse eğer, bu niyetlere, bu görevlere talip olacaksak yine bize Rabbim nasip etmesin. Devletin malını, yetimin, öksüzün malını, hakkını koruyamayacaksak, kollamayacaksak, Muhsin Başkan'ın hayatına mal olan duruşuna, inançlarına, mücadelesine helal getirecek, onu mahcup edeceksek Allah'ın bizlere bu makam ve mevkileri nasip etmesin.
Büyük Birlik Partimiz bütün organlar olan M K Y K üyelerimiz, divan üyelerimiz, danışma kurulu üyelerimiz, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve Alperen Ocaklarımız ile yapılan istişareler sonucunda Cumhur İttifakı'nda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı aday olarak göstermiştir. Biz de Cumhur İttifakı içerisinde kendi adımız, kendi amblemimiz ve kendi adaylarımız ile seksen bir ilde meydanlarda olacağız. İlk defa Cumhuriyet tarihinde baraj sorunu olmadan bir seçimlere gireceğiz. Bizim ve partimiz için hedefimiz inşallah en az grup kuracak kadar mecliste temsil edilebileceğimiz bizim için tarihi bir fırsat olacaktır. İlimizde de milletvekili sayısı sekize çıkmıştır. Bizler Tekirdağ'dan en az bir vekil önce Allah'ın sonra sizlerin destekleriyle başaracağımıza inanıyoruz. Bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan genel seçimlerde aday adayı olmam münasebetiyle yıllardır onur ve gururla sürdürmüş olduğum il başkanlığı görevimden aday adayı olabilmek adına istifa ediyorum. Bu süre içerisinde bana desteklerini esirgemeyen başta ilçe başkanlarım, yönetim kurulu üyelerim, kadın kolları teşkilatlarım, Alperen Ocakları başkanlarım ve tüm teşkilat mensuplarım, dostlarımıza ve Tekirdağ halkına teşekkür ediyorum. Bu süre içerisinde farkında olmadan kırdığımız, gücendirdiğimiz arkadaşlarımız var ise haklarını helal etsinler. Bu duygu ve düşüncelerle yirmi sekizinci dönem milletvekilliği adaylığımı açıklıyor. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Gecenin bu saatinde e, Ramazan'ın ilk gününde, bu arada da Ramazan'ımız hayırlı uğurlu olsun. Rabbim inşallah nice Ramazanlar göstermeyi nasip eylesin. İnşallah akabinde hep birlikte bayramı görmeyi nasip etsin. Ben bugün de bizi yalnız bırakmayıp destek verdiğiniz ve bizlere güvendiğiniz, duyduğunuz güvenler için hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu arada e, il başkanlığını bırakmam vesilesiyle e, yerimize e, arkadaşımız vekaleten Resul Danacı kardeşim seçim sürecinde vekalet edecektir. Ona da görevinde başarılar diliyorum ve ona da bir kısa e, kendisini tanıtmasını istiyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şöyle kısaca bir kendimi tanıtayım. Ee, otuz beş yaşındayım. Ee, evliyim, iki çocuk babasıyım. Tekirdağ Çorlu'da ikamet etmekteyim. Ee, ticaretim de oradadır. Teşekkürler, saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar, programımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Programımız burada son bulmuştur.